Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben bu videoyu pazar günü çekiyorum ama siz pazartesi günü izleyeceksiniz. Öncesinde kanala olan destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde yeni kişilere ulaşıyoruz. Eğer şu an izliyor ve abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi devam edebiliriz. Bugün borsayı biraz analiz ettim. Şirketlerimin grafiklerine baktım. Her zaman olan şey yine olmuş. Borsa bazı dönemler kampanyalar yapar. İşte o dönemlerdeyiz. Bazıları için tabii sancılı süreçler bunlar. Tüm parasıyla girmiş, en tepeden girmiş. Bir de o paraya ihtiyacı var. Olmuş zarar %30, %40, satamıyor da. İşte böyle yaparsanız borsanın kampanya günlerini kaçırırsınız. Kısa vade bakar, tüm parayla işlem yapar. O paraya da 1 ay, 3 ay, 5 ay sonra ihtiyaç duyarsanız rahat uyku size haram olur. Ama benim gibi temettü yatırımcısı gibi belli bir tasarruf oranı belirleyip onun da %10'unu kenara koyar, kalanını şirketlerinize düzenli yatırım yaparsanız böyle kampanya dönemlerinde rahat rahat şirketlerinize eklemeler yapabilirsiniz. Şimdi size önce BIST 100 endeksini göstereceğim. Borsanın döngülerine bakarsanız aslında meselenin şirketleri doğru seçmek ve uzun vadeli yatırım yapmak olduğunu anlayacaksınız. Bakın size 5 farklı bölge gösteriyorum. Birinci bölgede borsa yükselmiş. Bir yerden sonra satışlar başlamış ve düşüş başlamış. Bu aslında bu dönem için biz yatırımcılar için fırsattı. Sonra ne olmuş? İkinci bölgeye doğru yükseliş başlamış. Bakın görüyorsunuz. Ciddi bir yükseliş olmuş. Sonra ikinci bölgede bir satış daha olmuş. Aşırılık bölgesine gelmiş. Herkes satış yapmaya başlamış. En dibi görmüş. Bu da ikinci kampanyası borsanın. Kampanyadan faydalanan kazandı. Sonra üçüncü bölgeye bir yükseliş. Sonra yine üçüncü bir kampanya. Dördüncü bölgeye yükseliş. Oradan da bir düşüş. Ve şimdi şu an beşinci bölgedeyiz. Yükseliş sonrası satışlar başlamış. Yani biz temettü yatırımcıları uzun vadeli yatırımcılarına kampanya yapılmış. %8.75'lik bir indirim olmuş. Tabi aslında bu indirim çok daha fazla. Neden? Çünkü bu zamandan toplarsanız bakın daha önceki bölgelere nasıl yükselişler yaşanmış. Aynı şey burada da geçerli. Biz mesela şu an BIST 100 endeksinde %60'lık bir artış daha bekliyorsak bununla birlikte aslında ortalama %70 var şu an kazanabileceğimiz. Üstüne ekleyerek devam edecek yani bu her zaman. Her zaman böyle olmuştur zaten. Bakın daha geriye gidin, aynı şeyleri göreceksiniz. Ama şuna bakın bir de uzun vade borsanın grafiği. Bu da 3 yıllık grafik. 3 yıllık bir grafik. Düşüşleri ve yükselişleri görüyorsunuz. Her zaman bir öncekini geçip daha da yükselmiş, yoluna devam etmiş. İşte bu yüzden kısa vadede size neler olacağını söyleyemem. Bunu bilemeyiz. Bakın kaç kırmızı var aralarda. Oralar aslında kısa vade durumlar. Bir anda düşüş, bir anda yükseliş yaşanabilir. Ancak uzaktan bakarsanız o kırmızıları görmüyoruz. Yükselişi görüyoruz. Genel trend hep yükseliş. O yüzden borsanın kampanyalarını, indirimlerini kaçırmayın.
Size bugün örnek olması için veriyorum. 5 milyonluk evi %30 indirimle satmak istediler. 3,5 milyona evi veriyorlar. O bölgeyi de çok iyi biliyorsunuz. Genelde hep 5 milyona 7 milyon arası gitmiş satışlar olmuş. Size fırsat vermiş. 3,5'a bırakacaklar. Paranız varsa almaz mısınız? Alırsınız bence. Ben alırım. Şu devirde güzel indirim. Hemen bir kiracı bulurum. Değil mi? Ya da mesela bir bilgisayar alacaksınız. İhtiyacınız var. 50 bin liralık bilgisayarı kampanya yapılmış %10 indirimle 45 bin alabiliyorsunuz. İhtiyaç varsa bence kaçırmazsınız. Hatta ve hatta altın yarın 2400 liradan 2000'e düşse bakın çok net söylüyorum. Tüm halk koşar ve altın alma yarışına girer. Kuyruklar olur. O kadar söylüyorum yani. İşte bunları yapıyoruz ama borsada güzel şirketlerimiz düştüğünde aynı duyguya kapılmıyoruz. Mal ucuzken alınır demiyoruz. En tepeden herkes konuşurken alıyoruz, zarar ediyoruz. Yatırımcı gibi değil de kumarbaz gibi davranıyoruz. Yani aslında daha çok konuşurum ama uzattım biliyorum. Ama bunlar önemli. Size bunu aşılamak istiyorum ben. Bu bilince sahip olunca düşüşlerde üzülmüyorsunuz çünkü. Keyif alıyorsunuz. Keşke burada kalsa da daha çok alsam diyorsunuz. O yüzden anlatıyorum ben bunları. Ama tamam, daha fazla sizi bekletmeyeceğim. Hadi gelin hangi şirketler indirim yapmış onlara bakalım. İlk şirketimiz Enerjisa. Bakın Enerjisa kampanya olarak %21.38 indirim yapmış. 71 lirayı gören Enerjisa şu an 56 lira civarında. Ki bu şirket 71'de de kalmaz. Daha da ileri gideceğini araştırmalarımdan ve şirket raporlarından bildiğim için %21'lik indirim bize %100'e bile dönebilir kazanç olarak bu yıl yani. 2018'den beri de güzel temettü veriyor. Daha ne olsun yani, güzel bir şirket, kaliteli bir şirket. Geldik Ereğli Demirçelik'e. Burada biraz geçmişteki indirimlerini göstereceğim size. Bakın en tepe noktası 51-52 TL civarında bir indirim yapıyor. %50'ye yakın düşüyor. 25 lira 27 lira seviyesine geliyor. Herkes nasıl korktu bu şirketten, almadı, yüzüne bakmadı, temettü vermedi diye karadılar. Ortaklarında satış oldu diye yine düştü. Bakın sonra indirim sonrasına bakın yani 27 liradan 48 liraya gitti. %75 yükseldi. Nasıl ama? Mükemmel değil mi? Yani yakın zamana bakalım tekrar. Bir %24 oranında düşüş olmuş. Bir de %6.23 oranında düşüş olmuş. Ereğli artık kötü zamanları geride bıraktı. Daha iyi performanslar sergileyecektir diyorum ben. Şimdi sırada Ford Otosan var. Biraz geriye gidince indirim zamanlarını görüyorsunuz. Bakın %20'lik bir kampanya yapmış. Sonrasında %91 büyümüş. Daha sonra %26 daha düşüş yaşamış. Arkasından %70 daha büyümüş. Sürekli üstüne koya koya gitmiş. İşte doğru şirket, iyi yönetilen şirket, önemli bir sektörde iş yapan şirket farkı ortaya koyuyor. Şimdi zirvesinden %20'ye yakın düşüş yaşamış. Yani kampanya yapmış. Aracı kurumların yıl sonu hedefleri 1800 lira civarında. Heyecanla şirketi yakından takip ediyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi gelelim bir diğer ağır gittiğini düşündükleri şirkete, Şişecam.
Evet, az temettü verir ama sağlam bir şirkettir. Düşüşlerde sağlam durur. Ama bir anda da patlama yapacak potansiyelde bir şirkettir. Bakın şimdi %40'lık bir düşüşten sonra %342'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Ara düşüşler olmuş %10, %15 civarı ama çok hızlı toparlayıp bu getiriye ulaşmış. Sonra %30'luk bir düşüş daha, arkasından %60'lık bir yükseliş. Şimdi yatay zikzaklar çizerek ilerliyor ama şirket çok başarılı. Rakibi yok, mükemmel bir sektör. Yatırımları büyümesi şahane. En son %15'lik bir düşüş olmuş. Az indirim yapmış Şişecam. Bakalım daha yaparsa ne ala, yapmazsa da buradan yolu yukarı devam. Bir de Tüpraş'a bakalım. Temettü ve bölünme sonrası ciddi yükselişle başlamış. %175 getiri elde etmiş. Sonra satışlarla çok güzel bir kampanya oluşturmuş. %26 indirim yapmış. Arkasından da %58 yükseliş ve şimdi %20'lik bir indirim yapmış. Hatta daha önce alım noktalarını belirlediğim şirketler videosunda bu 161 lira seviyesini göstermiştim. Şu an 164 lira seviyesinde. Yani güzel noktalar buralar. Daha aşağı iner mi bilmiyorum. Daha aşağı inmesi demek daha çok indirim demektir. Şimdi sırada Türk Traktör var. O da muazzam, sektöründe öncü mükemmel bir şirket. Bakın geçmişte %170'lik bir artış sonrası %30'a yakın düşüş yaşamış. Sonra bölünme, temettü derken yeni yükselişini daha ileride gerçekleştirmiş. %210 artış yapmış. Satış sonrası %40'a yakın düşüş olmuş. Sonra %63 yükseliş ve şimdi %14'e yakın bir düşüş. Yani ne diyoruz? Kampanya yapmış. Biraz daha aşağı sarkma yapabilir. Ben 880 TL civarını bekliyorum ama oraya kadar iner mi bilmiyorum. İnerse muhteşem bir indirim yapmış olacak Türk Traktör bize. Size son olarak bir de Vesbe'yi göstermek istiyorum. Geçmişte %60'lık bir yükseliş sonrası %21 düşüş yaşanmış. Sonrasında sert yükselişle %100'e yakın getiri sağlamış. Arkasından %40 düşmüş. Sonra da daha da yükselerek %104 kazanç sağlamış. Arkasından %27 düşmüş. Sonra %73 yükselmiş. Şimdi %11.46'lık bir düşüş yaşanmış. Bu dönemde temettü de vermişti. Daha da geri çekilir mi bilmiyorum. Avrupa tarafı faiz indirimlerine başladı. En büyük ihracat o tarafa yapılıyor. Vesbe tarafında satışlarındaki artış fiyata yansıyacaktır. İzleyip göreceğiz. Evet, aslında size şirketleri göstermekten çok mantığını anlatmak istedim. Bugünkü konu aslında düşüşleri fırsat bilirseniz çok güzel eklemelerle temettü hedeflerinize daha da hızlı ulaşabilirsiniz. Tabii bunun için bazı durumlar da var. Nedir onlar? Bu düşüş genel piyasa düşüşü ise şirkette bir sıkıntı yoksa, işlemleri, satışları devam ediyorsa, şirket önemli bir sektörde ise, yönetimi sorunsuzsa, yeni hikayeleri varsa tamam güzel. Düşüşleri değerlendirin. Ancak piyasa iyiyken şirket düşüyorsa orada bir durup incelemek gerek. Hem şirketi hem de sektörünü iyice araştırmak önemli.
Ama bakın grafikleri gösterdim size. Düşüşler her zaman yükselişlerden daha az. Yani %30 düşmüşse %70 artmış. %40 düşmüşse %170 artmış. Yani her zaman yön uzun vadede yukarı. O yüzden tasarruflarınızdan her zaman böyle anlar için ufak miktar ayırın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Borsada gördüğünüz gibi fırsatlar bitmez. Fırsatı kaçıracağım diye lütfen borçlanmayın. Heyecanla işlemler yapmayın. Fırsat her zaman gelecek. Siz normal yatırımlarınıza devam edin düzenli olarak. Bir miktarda bu düşüşler için kenarda tutun. Faydasını göreceksiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Karşınızda iki farklı videom var. Onları izleyerek devam edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. Sevgiler.